İyi dinleyin.
Allah'ım lütfen.
Doktor size 3 tane hap verdi.
Tamam.
Dedi ki bunları 30 dakika arayla için. Toplam ne kadar sürede içmiş oluyorsunuz?
3 tane hap verdi 30 dakika arayla.
Evet.
1,5 saat.
Emin 1,5 saat diyor. Kadir sen?
90 dakika diyorum.
Tam 90 dakika 1,5 saat.
Tamam, 90 dakika 1,5 saat. Ben 1 saat diyorum.
1 saat diyorsun. Cevabı veriyorum. Cevabımız 1 saat.
Çünkü doktorun orada da içecek bir tane. Bence ben öyle düşündüm.
Evet, doktorun orada da içiyor. Ondan sonra yarım saat sonra ikinci hapı, yarım saat sonra üçüncü hapı ve 3 tane iç. O zaman Kadir şuradan bir tane numara seç.
Ben öyle düşündüm.
<laughs>
Bir tane numara seç.
Bu hadi.
Yenilmeyeceğim <laughs> ya. Bak boş yapma.
5 numara, son numara bakalım.
Kaç?
Dur bırak, ben vereceğim, ben vereceğim, bırak.
Bakayım. Hayır 5 numara.
5 numara Emin elindeki.
Buymuş. Tövbe tövbe.
Ay hadi hadi.
Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün 5 tane yumurtamızdan 4'ü haşlanmış.
Bir haşlanmamış.
Bir tanesi haşlanmamış. Evet arkadaşlar.
5 tane kağıdımız var ve 5 tane yumurtamız var. Her bir yumurtanın üstünde numara yazıyor.
Mesela diyelim ki attım kafamdan 3 yazdı. 3 yumurtayı kafamızdan kırıyoruz. Haşlanmamış yumurta geldi mi o kaybediyor.
Yani onun canı acır yani. Yumurta kokar.
Sorular karşılığında vuracağız. Evet arkadaşlar.
Soruları bilenler, bilen bilmeyene vuracak.
Videoya geçmeden önce evet yumurtaları koy abi.
Yumurtalar gelsin. Uf, riskli.
Kameramın arkasında bu abim var. Evet arkadaşlar bu videoya bir like atmayı, bu videoya 20 like gelirse bu seri devam edecektir.
Soru soracak bize.
Bir de kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim arkadaşlar.
20 mi? Ben 50 like istiyorum bir sonraki videoya gelmek için. O zaman başlayalım.
Ben 20 like.
Evet, soruları soruyorum. Hazır mısınız? Bir tane avcı elinde tüfeğiyle ormana gitmiş. Dinleyin beni. Ağaçta 15 tane kuş görüyor.
Tamam.
Silahıyla ateş etmiş. 15 tane kuştan sizce kaç tanesini vurmuştur? Düşünün ve cevaplayın.
1.
Nasıl ya?
Bir tane avcı elinde tüfeğiyle ormana gidiyor.
Gidiyor 15 tane.
Elindeki silahla ağaçtaki kuşları görüyor. Oraya ateş ediyor ve kaç tane kuş vurmuştur sizce?
1.
15 tane kuştan mı?
Evet.
Bu nasıl bir soru ki? Daha söylemedim ama kaç tane vurduğunu.
Tamam hadi.
5 tahmin değil mi bu?
Sen onu bulacaksın.
Evet.
Tahmin ediyorsun kaç tane vurduğunu.
5 diyorum ben.
Ben 1 diyorum ama 0 da olabilir.
Sen 5 tane diyorsun.
Çünkü kuşlar biraz uçan hayvanlar ya.
0.
0 mı? Kimdi? 1 mi diyorsun, 0 mı diyorsun?
0.
Kim?
Ben 0 diyorum.
Ben dedim ama ilk 5 dedi. Bak ben saymam bunu.
O zaman Kadir dedi.
Tamam ben 1 diyorum.
1. Cevabı söylüyorum 0.
Yes.
Evet.
Çünkü silah sesini duyunca kuşlar kaçıyor. Çek bir tane numara.
Ben ilk tahmin yaptım 1'de, sonra 0 dedim. Sonra sen benden. 3.
3. 3 numarayı al.
Omzuma vuruyorsun haşlanmamışları.
2.
3 numara.
4.
Tamam.
4. Bu kaç ki?
Bak.
Bu 5. Bu 3.
3. Sarı yazılan 3.
Ya omzuma vur bir salla.
Tamam.
Kırıldı.
Bu haşlanmış yumurta, haşlanmamış yumurta gelmemiş.
Bu acıtmaz.
Diğer soruya geçiyorum.
Haşlanmamış bu abi. Bakın.
Evet.
Şöyle biraz açıyorum. Haşlanmamış yumurta olduğu belli o zaman biz
Evet.
İkinci soru alalım.
bunu...
İkinci soruya geçiyorum. Ben gece yatacağım. Guguklu saatimi sabah 8'e kurdum.
Tamam.
Sizce guguklu saatim sabah 8'e kadar kaç kere çalacak?
Bir kere.
Bir kere. Bir kere.
İlk Emin dedi.
Bir kere. İlk ben dedim.
İlk Emin dedi bu sefer. Emin şuradan sayıyı çek.
0.
Cevap 1.
Bir de zaten biliyorum ya. O.
Kadir mızıkçılık yapma.
Ne yapacak bir şey yok.
İlkten sen vurdun.
Şimdi Emin bildi. Emin çekecek.
Yapacağım, kafana vuracağım ona göre. Hayır, iç şeyse 1.
Bir.
Kaç?
1 numara geldi. Şöyle inanmıyorsanız.
Bir buydu herhalde.
1 numara annemin sonradan getirdiği numaraydı.
Bir.
Oydu.
Sonradan gelen 5.
Ha, tabii vur.
Getir bakalım. Bunda yok gibi.
Aha!
Oo, tamam bitti.
Dur dur. Bunu burada kır öyle vur.
Onu.
Heh, şimdi çatla.
Tamam.
Of çok pis acıtıyor.
Ay haşlanmış.
Haşlanmış evet.
Hayır.
Bu haşlanmış.
Haşlanmış evet.
Haşlanmış işte. Haşlanmamış değil.
Diğer soruma geçiyorum. Bakalım çiğ yumurta kime gelecek?
Babaya gel. Çok heyecanlıyım.
Hazreti Musa peygamberin bir tane gemisi var. Gemisine hayvanlardan hep alıyor. Tamam mı? Hayvanları dolduruyor. Sizce her hayvandan kaç tane almıştır?
Bir tane.
1.
Emin 1 dedik başta. Kadir sen birden başka kaç sayı söyle? 1, 2, 3. Yani sayıları söyle. Emin 1 dedik. 1 Emin dedi.
2.
2 söylüyorum. Cevap 0 olacak. Çünkü Hazreti Musa'nın gemisi değil Hazreti Nuh'un gemisi olacaktı.
Ben en yakını ben verdim.
Hayvanları Hazreti Nuh Aleyhisselam toplamıştı. Musa Aleyhisselam değil. Emin çek bir tane. Eğer çiğ yumurtayı bulursa oyun bitiyor.
Musa'nın gemisi mi var ya?
Bakalım 5 gelirse sıkıntı.
4.
4 geldi çek.
5.
%50 artık çiğ ikinizden birine 4'ü al Kadir'e vur.
İnşallah.
4 de belki olabilir. Nereden biliyorsunuz?
4 o.
4 yok. Bu 4. Bu 5. Bu 4.
4 bu 4.
Bu 4. 2 tane 5 var. Bu 4.
4 bu ya, bir dur. 2. O da 5. 4 bak.
Tam 4'ü al.
Al. O zaten. Aa, ne yapıyorsun?
Tamam. <laughs>
Tamam dur.
Bu neymiş? Çok merak ettim bir dakika.
O da haşlanmış bir yumurta.
Haşlanmış ya.
Onu da oraya koy.
Yesene.
Çok risk değil ya.
Evet, son sorumu soruyorum. Çünkü niye son sorum? Burada iki tane yumurta kaldı. Eğer bir tanesi pişmiş, bir tanesi pişmemiş. Artık kime niyet kime kısmet. Son sorum. Size ait olmasına rağmen dünyada en çok kullanılan şey nedir? Şık vereceğim. Bu şıklardan birini söyleyeceksiniz.
Telefon.
A isminiz, B soy isminiz.
İsim.
İsim.
Ben dedim. İlk ben dedim.
İlk Kadir dediği için isim. Kadir seç.
Ben dedim ama.
Ama ilk Kadir dedi.
İlk ben dedim. Hadi 5.
Çek Kadir.
İnşallah haşlanmamıştır.
5. Emin.
5 ve maalesef çiğ yumurta.
Emin. Aha vallahi.
Ama bana vuruyorsun.
Dur alnına vurma.
Bura.
Yavaş vur Kadir.
Ana değil.
Tamam yavaş vuracağım.
Yavaş.
Hatta ez böyle.
Ezilirsen dök.
Yavaş.
Tamam buraya yap.
Kırılmıyor ki bu, dur. Heh, ver tamam gel.
Tamamdır, bitti.
Böyle döküyorum.
Hayır hayır, tamam bitti bu kadar.
Hayır. Buraya koyayım.
Son yumurtamız da haşlanmıştı. Bugünkü videomuz bu kadar. Emin duygularını alalım.
Arkadaşlar bana geldi yine. Yine ben yenildim.
Bakalım her yerin yumurta olmuş şöyle yakından saç, yüz ve bugün.
Saça bak. Bende bir şey yok. Ama omzum biraz ağrıyor.
Evet Emin, ne diyeceksin son video ile ilgili?
Hep ben yeniliyorum diyeceğim.
Çok acı kokuyor. Eminim ne hissettiğini anladım.
Arkadaşlar bu videoyu sizden 20 like bekliyorum.
Ben 50 like bekliyorum.
Bu seri hayır arkadaşlar, ben de 50 like istiyorum. Kafam yumurta oldu, bu serinin devamında belki çekmem. Yine ben yeniliyorum. En şanssızı benim. Bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.
Hepinize.
Hoşçakalın.
O zaman videoyu kapatmadan önce şu pişmemiş yumurtayı da bari Emin intikam olarak Kadir'in omzuna vur, öyle kapatalım.
Al. Al vur bana.
Vur Kadir'e.
Vur bana vur. Hı, sen bana vuruyorsun. Bak sert vurma ağrıyor. Sert vurma.
Tamamdır. Evet, kanalı hep beraber el sallayın.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.